Aşkın Oğulları filmimiz 5 dakikalık kısa bir film galiba. Bakalım. Bu ne oğlum hapçı videosu mu amına koyayım? Bunlar ne bu nasıl bir başlangıç ya? <laughs> Bayılmışlar abi. Harbiden. <laughs> Neyse, yargılamak yok izleyelim. Aşkın oğulları. İncılıyor. Başlıyoruz. Serdar. Efendim. Sen hala uyumadın mı? Uyku tutmadı. Neden? <gülüyor> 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 ne oldu lan sana? <laughs> Boks maçı yaptık her zamanki gibi. Çok kötü olmuş ya. Sen hemen şöyle otur ben ilk yardım malzemelerini alıp geliyorum tamam mı? Bu hal ne ya? Asikti! O geçiş neydi lan? Geçiş gör amına koyayım. mı? Vay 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 vay. <laughs> sporu kaç kere dedim Adam akıl yapın ya. Yapmak zorundayım. Tamam da bu kadar hasar görmen gerçekten canımı sıkmaya başladı yani. Şuraya bak. Ama bu benim küçüklük hayalimdi. Daha iyi hissediyor musun? Yediğim her bir yumrukta daha da mutlu oluyorum. Güzel geç güzel burada. Senin yap. bu isteklerini bir türlü anlayamıyorum ben. Al şunu da yatıyor. Güzel. Yanılmaz insan. Serdar. Tanrım, neden uyumadın? Seni bekledim kanka. Teşekkür ederim. Caner Bey, bunu nasıl söylerim bilmiyorum ama benim gerçekten işe ihtiyacım var. Yani burada odun kırmak olur, ne bileyim. Elektrik tesisatı olur benim bir şeyler yapmam lazım. Sizin de haliniz vaktiniz yerinde çok şükür. Bana nacizane ne iş olursa verebileceğiniz bir iş varsa eğer... Telefon sesini duydunuz mu Cem? Nacizane ne iş olursa verebileceğiniz bir iş varsa eğer... Ben ucundan tutayım. Şak cambazı gibi oynayacağım. Yani. yani. Tabii, köpek. <laughs> Yani siz buna şark çambazlığı diyorsanız... Lan sus! ne istiyorsun oğlum? Oğlum tufanı ayırı, seni ya! Köle! Hayır! kancı kancı istiyor ya! Sık da git! Allah! git! Ne oldu? git! Baba! Baba! Ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsun? Ne Ne yapıyorsunuz? ben? Kimsin? Sen kim ya? Babamla tutuyoruz. Kerim ben. Tamam sakin olur musun? Sakin olur musun? Hiç kalkın. Tamam bak. Baba, Bapa, sen şey de sakin şey ol. Baba. Bapa, tamam baba. Sen de. Kim, şey. Tamam sakin ol. Oğlum piç piç nasıl konuşuyorsun? Babana bir şey söyle hadi. Yumruklarım onun onu niye bir daha burada istemiyorum? Baba tamam adam, sakin, sakin ol. ol. Bunları sen, Bapa, sen? sen? Sakin sakin ha. Sadece kaptanın kiri kaldırdın ha. Onu kaptın. Hayır el kolları kötü yapma bana. Babanın siktir. Babanın siktir. Tamam çıkalım. Onu niye yaptı şuraya? Git üstüne. Siktir git. Ben oluyor diyorum. Bu çocuklarına bak. Discord'da konuşuruz <laughs> tamam mı? Ya neyi konuşuruz neyi? Babanın yaptığı tamam. Sen konuşacağız. Şey. Adam çok sinirli. Discord'da belanızı versin. Seni var ya burada kırar ama lafına dikkat siz. et. Akşam Discord'a gel. Çocuğuna bak ya. Sen kapat kapıyı. Discord'a gel. Gel oraya. Bak ben sana şöyle bir şey söylemek istiyorum. Yaptığın şey çok tehlikeli. Babam dün seni kovmasına rağmen burada hala evin önünde boks yapıyoruz ya. Babanın yaptığı çok yanlıştı. Bunu onu söylemelisin. Merak etme. Ben onunla konuşacağım. Canımızı sıkmayalım biz. Devam edelim. Hayır! Hayır! Hayır. Umut, seleke beliğe mi döndün? <laughs> evet, geri döndüm. Ama bu sefer tek gitmeyeceğim. Hayır! Hayır! Oğlum <laughs> <laughs> niye <laughs> <laughs> ne oluyor? Ne